Kahraman şehitlerimiz ve bu coğrafyada kalemiyle, kılıcıyla, duasıyla.
Arkadaşlar, bayramımız kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun.
Baş koymuşum Türkiye'min yoluna, düzlüğüne yokuşuna ölürüm. Asırlardır kıratını suladım, ırmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm. Hey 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 hey.
Unuttun mu emeğini atanı? Deden yok mu senin şehit yatanı? Bütün çevresinde nurlu vatanın.
Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozan.
Geçiyor kükreyerek arslan gibi neferler. Geçiyor sanki bir dağ kımıldıyor yerinden. Geçiyor kaldırımlar ses veriyor derinden. Geçiyor da unutmuş at gemi kılıçlar kını. Can, canı unutmuş zafer.
Sen Mehmetçik, Söyle büyük aralar. Bana
Şüheda gövdesi bir baksa belir kimler kassın. Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Ey şehit oğlu şehit! Ufuklar kızıllaştı. Ordu bir sel olarak bütün setleri aştı. Türk istiklal uğrunda kahramanca savaştı.
Çınlasın kulağında Dumlupınar zaferi. Zaferi zaferle tat.
Elbette ki dün bu milletin iman dolu göğsüne çarpanlar bugün de yarın da
anlam ve önemini belirten konuşmanın yapılması. Manevi huzurlarında saygı duruşuna ve akabinde
Bayrak flamı al.
Sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Bugün Büyük Zafer'in 100. yıl dönümüne ulaşmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Milletimizin, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki kardeşlerimizin ve dünyanın dört bir yanında hayatlarını idame ettiren tüm vatandaşlarımızın 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı tebrik ediyorum.
Mustafa Kemal Atatürk'ün 19 Mayıs 1919 tarihinde Samsun'a ayak basmasıyla başlayan İstiklal Savaşımızın en önemli dönüm noktalarından biri olan 26 Ağustos 1922 tarihinde başlayan Büyük Taarruz'un ve Atatürk'ün bizzat komuta ettiği Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin neticesinde 30 Ağustos günü elde edilen nihai başarı kurtuluş mücadelemizi zaferle taçlandırmıştır.
Milli egemenliğimiz yolunda kazanılan en şanlı zaferin tarihi olan 30 Ağustos, aynı zamanda 29 Ekim 1923 tarihinde kurulan bağımsız, ulusal egemenliğe dayanan laik ve demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin temelinin atıldığı tarihtir.
Neden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver bu sakit yığın, bir vatan kalbinin attığı yerdir.
Her yıl bugün olur 30 Ağustos. İçime bir ordu havası dolar. Başlar dimdik, gözler çelik, yüzler poz, bayrak imil imil geçer ordular.